Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. <coughs> Hatırlayacağınız üzere ben şu an size evi tanıtıyorum. Bugün de otomatik fırın sistemi kuracağım. Ona da yalnız bunların arasında bayağı bir zaman var. İki tane çektiğim video yüklenmedi. Onları yarın yükleyeceğim. Bunu da aynı zamanda. Neyse, ben konuya pek girmeden ben şunları alayım. Gerekebilir. Sonra bize gereken arkadaşlar, ne gerekiyor bize? Bize nerede olsun? Bu arada Modlu Survivor'a devam edelim mi? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Bence şuraya yapalım. Şuraya yapalım. Bekleyin, hemen bir kazma alalım. Şuradan şurayı. Heh, tamam. Bana sandık lazım. Chest. Heh, iki tane de varmış. Tamam. Değil. Bekleyin, iki tane daha alalım. Hemen. Kule falan da yapacağız arkadaşlar. Otomatik pişirme sistemine de olsa. Şimdi şunları alalım. Şunu da alalım. Kullanırız. Hemen ne yapalım arkadaşlar. Yavaş yavaş süremiz de doluyor. Hızlı yapacağım. Videoyu da iyi takip ederseniz anlarsınız. Hemen şuraya geçelim. Şimdi şöyle bir.
Tamam. 1 2. Tamam. İki tane şöyle. Şöyle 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 şöyle. Heh. İki tane oldu. Bekleyin arkadaşlar. Bir tane yaptım. Niye? Heh. Şimdi bunu şuraya. Şöyle. Bekleyin arkadaşlar, onu da ayarlıyorum. Chest'imizi Chest'imizi şuraya koyalım. Bekleyin. Tamam. Bekleyin. Heh, tamam. Oldu. Şimdi şunu da kıralım. Yanına açma. Açma. Heh, tamam. Şimdi bir de şunu. Bunu olmadı ya. Heh, tamam. Böyle pişireceğim arkadaşlar. Şimdi yanlış bir şey daha var. Onu da hemen halledeyim. Ve bir dakika bekleyin, hemen hallettim hemen. Hallettim arkadaşlar. Şimdi ilk başta kömürleri koyayım. Mesela neyi pişirmek istiyorum? Bir tane bunu, bir tane de bunu. Bu bölüm bununla geçti. Diğer bölümü bilmiyorum. Kömürü şuraya. Bekleyin arkadaşlar, yanlış oldu. Kömürü şuraya pişirin. Heh, gördüğünüz gibi. Bu bölüm bu kadardı. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız videoyu indirebilirsiniz. Paylaşabilirsiniz. Size kalmış. Ama bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bekleyin, bir şey daha. Pişince buraya iniyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.